Herkese selamlar. The Borsa Machine YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte daha öncesinde uzun vade potansiyel görmüş olduğumuz bir hissenin şu anki güncel görüntüsünü değerlendirmeye çalışacağız. E, bu hangi hisse diyecek olursanız bizim şurada uzun vade yüzde yüz getiri potansiyeline sahip hisse senedi analizi diye bir videomuz var. Bu videoda e, Papilon, Papil hisse senedini sizlerle birlikte detaylı olarak incelemiştik. E, bu videoda güncel görüntüyü şöyle bir değerlendirmeye çalışacağız. Oluşan fiyat hareketleri hakkında e, belli başlı tabii ki yorumlar yapacağız ve hisseyi yeniden bir değerlendirmeye alacağız. Ancak çok kapsamlı bir e, değerlendirme olmayacak. Kapsamlı de değerlendirme için şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. on yedi dakika uzunluğunda bir değerlendirme yapmıştık. E, videoya geçmeden önce de burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyelerin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını sizlere hatırlatmak istiyorum. E, şimdi Papil'in grafiğini açtığımız zaman e, biz bu Papil hisse senedini ilk incelediğimiz zaman e, bayağı da oluyor. Biz şurada kırmızı ve yeşil olmak üzere iki tane kendimize alım bölgesi belirlemiştik. Kırmızı olan bölge ilk alım bölgesi, yeşil olan, yeşil olan bölgede ikinci alım bölgesi olarak seçmiştik. Bunun dip noktası kırmızının on dört yetmiş iki, yeşilin de on iki otuz beşte. Bu bant aralığında fiyatın yeniden yükselişe geçebileceğini düşündüğümü söylemiştim şuradaki videomuzda ve baktığımız zaman E, o zamandan bu zamana da fiyat bu iki bant arasında uzunca bir süre akümüle oldu. Bu alanda gitti geldi gitti geldi ve sonrasında burada e, sert bir yükseliş hareketini başlatmış olarak görünüyor. Şimdi ilk etapta buradaki yükselişin sebebi nedir? Bunu bir anlamaya çalışalım. E, K A P sitesinde, yani kamuoyu aydınlatma platformuna girdiğimiz zaman e, burada Papilon'la ilgili iki tane K A P haberi var. E, ikincisi tabii zaten çok önemli değil. Klasik bir K A P haberi. Ancak ilkine baktığımız zaman e, şirket yedi Şubat saat on dört on beşte bir K A P haberi gönderdi. E, şimdi o zamana gidecek olursak şurada görmüş olduğunuz mum yeşil, yani e, bütün yükseliş hareketini başlatan şu mum e, K A P haberinden yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra gelen bir mum. Yani K A P haberiyle birlikte, burada gelen K A P haberiyle birlikte şirketin hisseleri aniden değerlenmeye başladı. Şimdi bakalım K A P haberinde ne diyor? Ee, kısa kesecek olursak biliyorsunuz ki e, kur korumalı T L mevduat programı adında bir program açıklandı ve e, şirket bu kur korumalı T L mevduat programına katıldığını, altı ay vadeli olarak e, kırk milyon tutarlı hesabı açtığına dair e, bir bilgilendirme yayınladı ki zaten biliyorsunuz sonrasında bu kur korumalı T L mevduatına e, katılan şirketlere bir takım e, vergi istisnası e, avantajı sunulacağına dair de farklı bir bildiri açıklanmıştı ve şirket burada bunu da belirtmiş. İşte e, on dördüncü maddesi kapsamında yaklaşık üç nokta sekiz milyon T L e, kurumlar vergisi istisnası ve stopaj avantajı sağlanacağını kamuoyuna duyurdu. Bu yapmış olduğu yatırımla birlikte, yatırım derken yani mevduata yatırmış olduğu parayla birlikte ve şirketin hisseleri aniden değerlenmeye başladı. Ya işte daha sonrasında şirket tabii ki bir K A P haberi daha gönderdi bugün on yedi kırk üçte ve işte dedi ki şirketimizin kamuoyu açıklamamış özel bir durumu bulunmamaktadır. Zaten biliyorsunuz bu tarz böyle ani fiyat yükselişlerine ve düşüşlerine şirketler klasik bu K A P haberini gönderiyor. Yani şuradaki haberin etkisiyle şirketin hisseleri bir anda değerlenmeye başladı. Şimdi bu videoda dediğim gibi çok fazla detaylı konuşmayacağım. Sadece güncel duruma bakmak açısından bu videoyu çekiyorum ve sizlere biraz fikir vermesi açısından. Çünkü zaten ben şirketle ilgili görüşlerimi uzun uzun şuradaki videoda sizlere açıklamıştım.
E, şimdi öncelikle teknik olarak baktığımız zaman şuradaki alım bölgelerinden e, anlık olarak şöyle ortasını alacak olursak yüzde elliye varan e, bir sıçrayış yapmış durumda. Yani bu noktadan, bu bölgelerden alan yatırımcılar şu an anlık yüzde kırk yedi kırk sekiz civarında kâra sahip. E, tabii ki biz bu şirketi uzun vadeli olarak takip ettiğimiz için e, bu noktada hani satış yapmak için belki e, ara bir satış bölgesinde olduğumuzu düşünebiliriz. Onu da şu anlamda söylüyorum. E, şuraya şöyle bir çizgi çekecek olursak burada yirmi yetmiş altı seviyesinde şirketin e, önemli bir direnci olduğunu görüyoruz. Yani eskiden kuvvetli bir destek bölgesiymiş. Kırılmasının ardından şu noktada retest yapılmış ve yeniden direnç bölgesine dönüşmüş ki zaten e, şu şekilde bir Fibonacci çekecek olursak şöyle en tepeden en dibe e, burada sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi bizim bu çizmiş olduğumuz direnç seviyesinin tam üstüne oturdu. yirmi nokta yetmiş sekiz seviyesi de bize zaten e, buradaki dipten alanlar için ilk hedef noktasının burası olduğunu gösterdi. E, bu sebeple tabii ki ilerleyen günlerde bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Yani bu yirmi nokta yetmiş sekiz seviyesi yirmi yirmi bir aralığı diyelim. E, Papilon için kuvvetli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu bandın üstüne yerleşirse o zaman e, biz artık buradaki hedef bölgemizi konuşmaya başlayabiliriz. Ancak şu an için e, biraz daha erken. Tabii ki yeni yapılacak girişlerde de bu noktanın tehlikeli bir bölge olduğunu söyleyebilirim. Yani açıkçası e, şu noktalar güzeldi ki biz bunu fiyat buralardayken zaten belirtmiştik. Yani bu noktalara gelirse e, güzel alım bölgeleri olabileceğini söylemiştik ve o noktadan alanlarda da tabii ki biraz da sabredenler, yani bir süre e, hisseye bağlı kalıp e, farklı fikirlere kapılmadan taşıyanlar da gördüğünüz gibi ortalama yüzde elliye varan bir kâra ulaştı. Hele ki şu on iki otuz beş dip noktasını bekleyenler yüzde altmışın bile üstüne çıkmış. Tabii ki e, kademeli alış her zaman daha sağlıklı. Evet, getirisi biraz daha az oluyor. Gördüğünüz gibi yüzde kırk yedi olmuş ama yüzde kırk yedi de gayet güzel bir kazanç. Çünkü zaten uzun vadeli takip ettiğimiz, yani bir hatta iki yıldan uzun süreli olarak e, takip ettiğimiz bir hisseydi. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü e, fark ettim ki Papilon'la ilgili çok fazla değerlendirme videosu e, çekmemişiz o günden bugüne. Sanırım bir kere daha değerlendirmiştik. E, fakat sonrasında çok fazla hissemiz olduğu için uzun vadeli olarak e, Papilon biraz geri planda kalmıştı. Yine bir kere değerlendirmiştik ama tam ne zaman hatırlamıyorum. E, Papilon'daki yükseliş de bu arada gerçekten güzel oldu. Çünkü zaten uzun vadeli takip ettiğimiz hisselerde Türk Hava Yolları, Arçelik, Alkim, Hedef Girişim gibi hisselerde e, bir Papilon bir de Hedef Girişim kalmıştı. E, güzel ataklar yapmayan, yani Türk Hava Yolları, Arçelik bu hisseler zaten çok hızlı bir şekilde yükselişlerini yaptılar ve yüzde yüzden fazla bize getiri sağladılar. E, Hedef Girişim ve Papilon ise bu şekilde bant aralığında, bizim belirlemiş olduğumuz alım bandı arasında gitgeller yapıyordu. Papilon'un da harekete geçmiş olması bu anlamda iyi. Yani uzun vadeli takip ettiğimiz tek gitmeyen hisse Hedef Girişim olmuş oldu. Onun da yakın zamanda yeni bir değerlendirmesini yapmayı planlıyorum.
E, Papilon'la ilgili şu an için söyleyebileceğim şeyler bu yönde. Alım bölgesi bu noktalarda, buralardan alanlar için e, şu nokta yani yirmi birli fiyatlar e, belki ufak bir kar realizasyonu noktası olabilir eğer çok uzun vadeli düşünmüyorsanız. E, yeni girişler için zaten bu noktaların çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim çünkü direnci çok yakın bir seviye. E, bu seviyeleri takip edeceğiz ve ilerleyen zamanlarda ekstra bir hareket olması durumunda bu kanalın üstüne atması veya hedef bölgemize ilerlemesi durumunda da yine yeni bir video çekip güncel durumu değerlendirmeye çalışırız. Papil ile ilgili şu an için söyleyebileceğim şeyler bu yönde. İlerleyen günlerde yeni videolarda, yeni analiz çalışmalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.